Senin kahhar sıfatına tevdi ediyoruz.
Uşak'ta katil İsrail'in Filistin'e yönelik insanlık dışı saldırılarını protesto etmek amacıyla Filistin'e destek, Siyonizme lanet yürüyüşü gerçekleşti. Uşak Kardeşlik ve Dayanışma Platformu'nun öncülüğünde toplanan vatandaşlar, Ulu Cami'de kılınan Cuma namazının ardından İsmet Paşa Caddesi üzerinden kortej oluşturarak on beş Temmuz Şehitler Meydanı'na yürüdü. Uşak'tan Gazze'ye direnişe selam. Ellerinde Filistin bayrakları ve Filistin'e özgürlük sloganlarıyla yürüyüş yapan kalabalık halkın yoğun ilgisiyle karşılandı.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah.
Yürüyüş sırasında birçok kişi Filistin'de yaşanan acılara dikkat çeken pankartlar taşıdı ve insan haklarına vurgu yaptı. Uşak sakinleri katil İsrail'in Filistin'deki saldırılarını şiddetle kınayarak Filistin halkına desteklerini gösterdiler.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
on beş Temmuz Şehitler Meydanı'nda son bulan yürüyüşte İnsan Hak ve Hürriyetleri İnsani Yardım Vakfı Uşak Şube Başkanı Hasan Fatih Göç konuşma yaparak Filistin halkına destek ve dayanışma mesajlarını iletti ve İsrail tarafından yapılan bu insanlık dışı saldırıları kınadığını ifade etti.
on bir gündür tarihinin en büyük yıkım ve soykırımlarından birine şahit oluyoruz. Gazze'de gözlerimizin önünde katliamlar yapılıyor. Bebeklerin, çocukların parçalanmış bedenleri yüreğimizi yakıyor. Bütün dünya on bir gündür Siyonist İsrail'in hukuk tanımaz ve had bilmez zulmüne karşı sessiz kalıyor. Bu sessizlik artık katil İsrail'e ikrar mahiyetinde bir desteğe dönüşüyor ve gün geçtikçe zulmünün şiddetini artırmasına sebep oluyor.
Konuşmaların ardından Uşak Müftüsü Burhan Çakır dua okudu ve program sona erdi.
Talibiz. Bizlerin eksiği vardır.